Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. on yedi Kasım Cumartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Aslında video çekmeyecektik ama hani söylemiştik bunu on yedi Kasım Pazar videomuzda, on bir Kasım Pazar videomuzda.
Dayanamadım.
Çarşamba günü canlı yayında, e, Perşembe günü maçlarıyla ilgili yorumlar yapmıştık biliyorsunuz. Katılanlar biliyor, biliyorlardır. Ondan sonra çok soru sormaya başladınız tabii. Yani video gelmeyecek mi gelmeyecek mi bir şeyler. İlla oynayacaksınız yani, anladık onu. Ama en azından dedik her zamanki uyarımızı yapalım. Çok güvenilir maçlar değil.
Yani mecbur kaldık öyle çektik.
Aynen. <laughs> Yok ondan değil, gerçekten hem dinlenelim demiştik. Hem maçlar iyi değil, güvenilir değil. Yani ben kendim bile oynamıyorum. Toto da oynamadım. Toto da çekmedim. Bu maçlara da oynamıyorum. Sadece izliyorum. Sizlere de onu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya oynamayın, oynayacaksanız da üç beş lira bütçenizi sarsmayacak kadar zevkine oynayın.
Eğlenceli.
Sürprizleri yakalamaya çalışın. Zaten güvenilir maçlar yok. Hiçbirine güvenemiyoruz ama yine de naçizane sizlere seçtiğimiz birkaç maçı yorumlayalım dedik. Ondan öncesinde yine ileri almayın bir dakika. Hemen şu şeyleri vereyim de hazır aklıma gelmişken. Tanıtım videomuzu izlemeyen varsa yine abonelerimizden özellikle mutlaka izleyin. Yönetmenim paylaşıyordur yukarıda. Orada önemli uyarılar, bilgilendirmeler var sizler için. En son verdiğimiz dokuz Kasım Cuma bültenimizde beş maç yorumlamıştık. Sadece üçünde başarılı olabildik. Onu belirtelim. Ondan öncesinde Perşembe'yi söylemiş miydik bilmiyorum da UEFA Avrupa Ligi'nde Perşembe videomuzda da işte onu da söylemediysek söyleyelim. on bir maç yorumlamıştık. sekizinde başarı sağlamıştık. Onun dışında on Kasım Cumartesi günü böyle özel bir günde çektiğimiz videoda da gayet güzel başarılı olmuştuk. Sadece bir maç hariç on dörtte on üç gelmişti şeyimiz, yine tercihlerimiz.
İki dakika oldu.
Onun dışında da pazar günü on bir Kasım pazar günü de on beş maç yorumlamışız. on tanesini tutturabilmişiz. Artık siz nasıl takdir ederseniz sizlerin kazanmanıza bu şekilde yardımcı olmaya çalışmışız. Hemen cumartesiye geçelim. Kısa kısa anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla vaktinizi almadan tavsiye ettiğim önerilerimi dediğim gibi oynamayın ama oynayacaksanız bunları da e, dikkate alırsanız diye yorumlayalım dedik. iki yüz on bir kodlu mücadele ilk maçımız cumartesi günü saat on sekizde başlayacak. İspanya ikinci liginden seçtim bu mücadeleyi sizler için. Elimden geldiğince oynanabilecek mücadeleler seçmeye çalıştım. E, Malaga kendi evinde Jimnastik Tarragona'yı ağırlayacak. Bu mücadelede Malaga üst sıralara oynayan bir takım. Biliyorsunuz ara sıra maçlarına değiniyoruz. dördüncü sırada şu anda. E, hala da şampiyonluk şansı var tabii ki, bu lig sonuçta daha ortalarda. Tarragona da ligin son sırasında bulunuyor şu anda. E, ev sahibi ekibin herhangi bir aksilik olmazsa kazanabileceği bir mücadele ki Tarragona'nın deplasman karnesi oldukça zayıf zaten. Son sekiz mücadelenin altısında gol bile atamamışlar. İki takımda da sakat cezalı yok. Tabii ki Malaga'nın oranı düşük, bir yirmi oran, yeterli bulanlar oynayabilirler. Yurt dışındaki izleyicilerimizin için özellikle uygun olabilir. Dediğim gibi bir aksilik olmazsa Malaga'nın iki sıfır üç sıfır kazanabileceği bir mücadele bekliyorum ben. Ondan dolayı gole, gollere gidecek olanlar ya da yüksek oran hedefleyenler için ise Bu maça iki üç gol oynanabilir bir seksen orandan diye düşünüyorum ben. Bir sonraki maçımız dört yüz doksan yedi kodlu mücadele, uefa Uluslar Ligi mücadelesi. Azerbaycan, Azerbaycan kendi evinde Faroe Adaları'nı konuk edecek. Azerbaycan'ın hala grup liderlik şansı sürmekte. Kosova'dan iki puan gerideler şu anda. İkinci sıradalar. Bu maçtan sonra Kosova ile final gibi bir mücadeleye çıkacaklar. O yüzden bu maçı almak zorundalar kendi evlerinde. Azerbaycan'ın oranı bir kırk arkadaşlar. bir kırk beşten bir kırka düşmüş. Güvenle tercih edilebilir gibi geliyor bana burada. Azerbaycan kendi evinde üç puanı alacaktır diye düşünüyorum. Zaten ilk maçlarında da e, Faroe Adaları'nı deplasmanda üç sıfır yenmişlerdi. Yine burada iki sıfır üç sıfır gibi bir sonuç çıkabilir diye düşünüyorum. bir kırk orandan Azerbaycan galibiyeti denenebileceği gibi yine gollere gidecek arkadaşlara önerim. iki üç gol aralığında kalacaktır mücadele. bir yetmiş beş orandan dediğim gibi e, önerebilirim sizlere naçizane. Bir sonraki maçımız kendi milli maçımız dört yüz doksan dokuz kodlu mücadele. Türkiye e, İsveç'i ağırlayacak. Bu maç Konya'da oynanacak. Biliyorsunuz Konya taraftarı da gayet güzel e, destekliyor milli takımımızı oradaki mücadelelerde. Baktığımız zaman bizim herhangi bir iddiamız yok. Çünkü bizim grubumuzda ikinci sıradayız. Lider yedi puanla Rusya. Geçme ihtimalimiz de yok. Yani burada üçüncü olan alt lige düşecek ama İsveç yenersek ya kim alt lige düşmek ister? Mesela biz B ligindeyiz. C ligine düşersek ne olur? Daha güçsüz takımlarla oynarız. Düşmek mi isteriz? İsveç çıkmak mı ister? Düşmemek mi ister? Yani böyle ilginç karışık durumlar var ortada ama yine de tabii gençlerden oluşan, hevesli, başarıya aç futbolculardan oluşan milli takımımız yine bir şeyler yapmaya çalışacaktır kendi taraftar desteğinin önünde. Ki ilk mücadelede zaten İsveç'i deplasmanda geriden gelip üç iki kazanmıştık biliyorsunuz. Rusya'ya da yenildikten sonra şansımız kalmamıştı. İsveç de o maçtan sonra Rusya ile sıfır sıfır berabere kalıp hazırlık mücadelesinde de Slovakya ile bir bir berabere kalmışlardı. İsveç'in defansı sağlam bir defans. Mücadelede çok fazla gol beklemiyorum ben açıkçası. Yani o yüzden alt mı desek yoksa iki üç gol mü desek diye düşünüyorum ama milli takımımızın gol yeme hastalığından dolayı, yeni yeni yapılanmaya çalışmasından dolayı, İsveç'in de en azından duran toplarda etkili olabileceğinden dolayı ben bir bir ya da iki bir milli takımımızın lehine sonuçlanabilecek bir maç düşünüyorum. Bir şekilde gol de atarız, gol de yeriz gibi geliyor bana. O yüzden iki üç gol ideal olacaktır diye düşünüyorum. bir bir biterse alt da oluyor ama bir kırk orandan oluyor. Ama bir bir biterse dediğim gibi iki üç gol de gelmiş oluyor ama bir yetmiş beş orandan gelmiş oluyor. Bunun kararını siz verin oran ihtiyacınıza göre. Ee, sağlam tercih olarak ben Türkiye'nin yenilmezliğini önereceğim. bir sıfır çifte şans sağlam kuponlar için ki o bile çok güvenilir değil. Yani burada sağlam kupon dediğim gibi kuponlara bile çok güvenip çok fazla para yatırmayın. bir yirmi orandan milli takımımız yenilmeyecektir kendi sahamızda diye düşünüyorum. Sistem kuponları için de Güvenenler milli takıma bir oynasınlar ama benim aklımdan bir bir gibi bir skor geçtiği için sıfır denemesi de yapılabilir diye düşünüyorum ben naçizane. Bir sonraki maçımız iki yüz yirmi sekiz kodlu mücadele. Bu da Brezilya ikinci liginden. Zaman zaman biliyorsunuz Brezilya birinci ve ikinci liglerine değindiğim oluyor. Böyle bültenlerin, dar bültenlerin olduğu zamanlarda. iki yüz yirmi sekiz kodlu mücadelede C S A Maceió kendi evinde Avai'yi konuk edecek. Bu çok ilginç bir mücadele arkadaşlar. Çünkü ev sahibi ekip kazanırsa Serie A'ya çıkacak, bir üst lige çıkacak, yani garantileyecek. Avai takımı, deplasman takımı ise e, onun durumuna baktığımız zaman da hemen şöyle sizlere bakayım. E, ligdeki konumuna baktığımızda Avai takımı da beşinci sırada yer alıyor ama e, C S A takımı ev sahibi üçüncü sırada, dediğim gibi üst ligi garantileyecek. O da ilk dört bir üst lige çıkmak, çıkabiliyor arkadaşlar burada. Avai de beşinci sırada ama dördüncü ile aynı puanda. Yani o da bir üst lige çıkabilmek için ilk dörde girmek zorunda. Ee, yani öyle bir ilginç bir maç olacak. Çok çetin bir maç olacak. Ee, belki ortalık karışacak. Yani bu maç gerçekten zor. Ligin ilk yarısında oynadıkları mücadelede zaten sıfır sıfır berabere bitmişti. Avai'nin sahasında e, C S A puan koparabilmişti. Kendi evinde de etkili bir takım, ev sahibi ekip. Avai deplasmanlarda biraz dengesiz ama yani ne olacağı belli değil. Bu mücadelede ev sahibi ekip mutlaka yenilmemek isteyecektir. Ee, bana göre beraberliğin ağır bastığı bir mücadele. Bu sağlam tercih yine bir sıfır çifte şans olacaktır diye düşünüyorum. Ben ev sahibi avantajıyla Brezilya'da da ev sahibi takımlar her zaman bir adım öndedir. bir yirmi yedi oranıyla bir sıfır çifte şans sağlam kuponlar için en azından oran yeterli diyorsanız tercih edebilirsiniz. Onun dışında <clears throat> direkt sıfır denemesi yapılabilir sistem kuponları için iki yetmişten. Ayrıca gollere gidecek olan arkadaşlar da maçın sağlam tercihi bana göre bir kırk orandan alt olacaktır. Maç sıfır sıfırda bitebilir, bir sıfırda bitebilir, en kötü bir bir bitebilir diye düşünüyorum. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Yurt dışındaki takipçilerimiz için önerimse e, ilk yarı bir buçuk alt olacaktır. İlk yarıda iki gol birden çıkmaz, ya hiç çıkmaz ya bir gol çıkar diye düşünüyorum naçizane. Siz de bir incelersiniz. E, benimle aynı fikirdeyseniz ona göre tercih edersiniz. Bir sonraki maçımız iki yüz otuz dört kodlu mücadele İspanya ikinci liginden e, Oviedo kendi evinde Sporting Gijon'u konuk edecek arkadaşlar. Bu mücadelede de e, incelediğimiz zaman birbirine denk takımlar diyebiliriz. Ev sahibi on ikinci sırada, Gijon on dördüncü sırada, ev sahibi on altı, diğeri on beş puanda. Birbirleriyle yaptıkları maçları incelediğimizde ya da son performanslarına şöyle bir baktığımız zaman birbirine benzer performansları olduğunu görüyoruz. Gijon deplasmanlarda biraz daha kötü. Son mesela beş maçında iki beraberlik üç mağlubiyet çıkarmış. Oviedo kendi evinde daha etkili ama Gijon'un gol atabilen bir ekip olduğunu görüyoruz. Ben bu mücadelenin ideal tercihinin şimdi Oviedo kendi evinde yenilmeyecektir diye düşünüyorum. Bir kere sağlamcılar oran yeterli diyenler bir sıfır çifte şans tercih edebilirler. Onun dışında yine iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum ben Oviedo'nun bir bir skoru çıksa bile iki üç golde olur. Yense de iki bir yener gibi geliyor bana. iki bir iki sıfır civarında kalacağını düşündüğüm için iki üç gol da tercih edilebilir. Hatta e, sistem kuponlarına e, denemek isteyenler varsa yüksek orandan sıfırda atabilirler. Dediğim gibi bir bir ya da kazansa da O V'de zorla iki bir kazanabilir gibi. O yüzden iki üç gol ideal olacaktır. bir sıfır çifte şans. İşte oran ihtiyacınıza göre diyorum ya, her zaman bir sağlam kupon yapın, bir ideal kupon ya da sürprizciler. Yani herkese hitap etmeye çalışıyorum. Burada herkesin kupon taktiği farklı, yatıracağı bütçe farklı. Çok basan var, az basan var. Yurt dışından takip edenler ayrıca bir şeyler soruyorlar. Onlara da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de bir bakar incelersiniz. Kafanıza yatıyorsa ona göre tercih edersiniz. Hemen hızlanalım. beş yüz kodlu mücadele UEFA Uluslar Ligi'nden yine Arnavutluk kendi evinde İskoçya'yı konuk edecek. Bu mücadelede de şöyle bir baktığımız zaman e, gruptaki puan durumlarına bakalım. En azından amaçları var mı? Kim ne kadar e, asılmalı? İskoçya ilk mücadelede iki sıfır yendiğini görüyoruz. E, İsrail birinci sırada bu grupta. İskoçya ve Arnavut, Arnavutluk'ta ikisi de üçer puanda zaten ikisi de yenmek zorunda ama averaj durumları İsrail'i. Çok karışık bir maç aslında. Çok karışık dediğim gibi ama Arnavutluk son zamanlarda e, baktığımız zaman İskoçya iki sıfır yenildikten sonra hazırlık maçında Ürdün'le sıfır sıfır kalıp İsrail'de iki sıfır yenilmişti. İskoçya da İsrail'e iki bir yenilip daha sonra hazırlık maçında Portekiz'e yenilmiş. Bu mücadelede ben bir kazanan çıkacağını sanmıyorum ama taraf bahsinden ziyade benim içimden geçen tek tercih var. Alt olacaktır bu mücadele. Ya sıfır sıfır ya bir bir biter gibi geliyor bana. O yüzden bir otuz beş oranıyla tek tercih olarak bunu bir otuz beş oranıyla tavsiye etmek istiyorum. Yurt dışındaki arkadaşlarımız da bir buçuk altı yine sağlam bir şekilde tercih edebilirler diye düşünüyorum ben. O size göre düşük oran gelen ilk yarı bir buçuk alt mesela yurt dışındaki arkadaşlarımıza ideal gelebiliyor. Bir yirmi, bir yirmi beş orandan. O yüzden söylüyorum yani yanlış anlamayın. Gidip de iddiacılar bu kadar düşük oranı niye veriyorsun demesinler. Onlar yurt dışındaki takipçilerimiz için onların sitelerinde yüksek oluyor çünkü. Bir sonraki maçımız beş yüz bir kodlu mücadele İtalya Portekiz'de oynayacak. Yine UEFA Uluslar Ligi mücadelesinde İtalya'nın pek tadı yok. Yine Mancini geçtikten sonra da çok fazla bir değişiklik yok. Portekiz takımında Cristiano Ronaldo'nun olmayacağını söyleyelim. Yine o yokken bile e, güzel oyun oynayabiliyorlar. Sonuca ulaşabiliyorlar. Portekiz lider zaten bu ligde. İlk amacı yenilmemek olacaktır. İtalya dört puanla arkasında. E, Portekiz bunu e, başarabilecek güce de sahip olduğunu düşünüyorum ben. Tehlikeli ve genç oyuncularıyla. Bu mücadelenin ben Portekiz yenilmemek için oynamayacaktır. Mutlaka yine bulduğu boşluklarda gol atmak isteyecektir. Bu mücadelenin yine bir bir iki bir çerçevesinde biteceğini düşündüğüm için iki üç gol ilk tavsiyem olacaktır sizlere. Ee, onun dışında Portekiz yenilmez tercihi de kullanılabilir gibi geliyor. İtalya böyle favori gösterilmiş ama sanmıyorum Portekiz'i kolay kolay avlasınlar. Dediğim gibi taraf bahsine güvenmeyenler iki üç gol deneyebilirler. bir bir ya da iki bir biteceğini düşündüğüm için iki üç gol idealdir. Portekiz'in de yenileceğini sanmıyorum ben açıkçası. sıfır iki çifte şanslı tercih edilebilir ama E, sistem kuponlarına yine beraberlik denenebilecek bir maç bir bir bitebileceğini düşündüğüm için iki doksandan beraberlikte denenebilir. Ve son mücadelemiz beş yüz iki kodlu mücadele yirmi iki kırk beşte yine uefa Uluslar Ligi Romanya kendi evinde e, Litvanya takımını konuk edecek. Buradaki durumlarına da şöyle bir bakalım, hemen ona göre tercihlerimizi verelim. Romanya üçüncü sırada, ligde altı puanı var. Litvanya e, puanı yok henüz, son sırada. İlk mücadeleyi Romanya deplasmanda iki bir yenmişti. Kendi evinde daha etkili oynayabilen bir takım ve Romanya'nın hala iddiası var. Çünkü önünde bir puan önünde Karadağ, iki puan önünde de Sırbistan var. O yüzden Romanya buradan mutlak üç puan çıkarmak isteyecektir. Litvanya'nın da performansı burada Romanya'ya yetmeyecektir diye düşünüyorum ben. Tabii Romanya'nın bir on beş gibi düşük bir oranı var. Onu tavsiye etmeyeceğim. Yani oynayanlara lafım yok tabii. Yurt dışından veya iddiadan bu oran yeterli diyorsanız, ama yüksek orandan ne oynayabiliriz dersek Romanya'nın yine iki sıfır iki bir kazanabileceğini düşündüğüm için bir seksen orandan iki üç gol tercih edilebileceği gibi ilk yarıda çok fazla gol beklemiyorum. Ya bir gol olur ya olmaz. O yüzden yine yurt dışındaki takipçilerimize önerim ilk yarı bir buçuk alt olacaktır arkadaşlar. Sizler için cumartesi gününden seçtiğimiz maçlar şimdilik bu kadardı. Biraz hastayım, o yüzden kusura bakmayın, böyle durgunum, boğazım acıyor çünkü hala. Ee, Pazar gününden de yine böyle birkaç maç seçip sizler için tekrar e, tavsiyelerde bulunacağız. Dediğim gibi çok fazla para basmayın. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para basın. E, hepinize bol şanslar diliyorum. Buraya kadar bir like yapmadıysanız hala bir like yaparsanız sevinirim. Ve bizlere abone olarak takip ederseniz şuradaki butondan video yüklendikçe bildirim gelir sizlere de. Bol şanslar diliyorum.
Oh na na na, oh na na, oh na na, oh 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 na na na, oh na na na.
Tarab Remix.
A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar na na na, oh na na na, olha as amigas.